Ben böyle bakıp durmayacaktım dili bağlı. İslam'ı uyandırmak için haykıracaktım. Gür hisli, gür imanlı beyinler coşar ancak. Ben zaten uzun boylu düşünmekten uzaktım. Haykır kime lakin hani sahiplerin yurdun. Ellerdi yatanlar, sağa baktım, sola baktım. Feryadımı artık yutarak naaşını tuttum. Bin parça edip şiirime gömdüm de bıraktım. Seller gibi eminim vadiyi saracakken hiç çağlamadan sessizce inen yaş gibi aktım. Yoktur elimden şu sağır kubbede bir iz, inler sefaatındaki hüsran bile sessiz. Milli şair Mehmet Akif Ersoy'un Sefaat kitabından, şiirinden Hüsran şiirinin bir bölümü. Bugün Anadolu'muzun en eski ve en tarihi eski şehirlerden biri olan Diyarbakır'dayız. Diyarbakır yani bölümü. Diyarbakır yani ismi nereden geliyor? Önce ona bir bakalım. Diyarbakır ilk ismi Ahmet ya da Amedi olarak Asurlar döneminden itibaren Asurlar, Persler, Roma, Bizans dönemi Ahmet diye anılmaktadır. Araplar ilk geldiğinde burası Ahmet diye anılsa da buradaki taşların siyah olmasından dolayı da Kara Ahmet diye hitap edilir. Daha sonra buraya Bek kabilesi Araplardan, Arabistan'dan Bek kabilesi yerleştiğinden dolayı Diyarı Bekir olarak anılmaktadır. Yani zamanla Diyarı Bek, Diyar Bekir diye Osmanlı döneminde de bu şekilde anılmıştır. 1937 yılında Mustafa Kemal Atatürk ilk defa Diyarbakır'a geldiğinde halk tarafından büyük bir coşkuyla karşılanır. Sevgi gösterileri yapılır. Buraya geldiği gün Diyarbakır'ın ismi, yani Diyarbakır ismi Türk Dili Kurumu'nca Diyarbakır olarak 1937 yılında ismi bu şekilde değiştirilmiştir. Güzel bir isim. Anadolu'nun köklü şehirlerine yakışan güzel bir isim Diyarbakır, yani Diyarbakır olarak anılmıştır. Gözlerimden aktı deryalar gibi yaşım benim. Dostlar ummadık şeyler gördü bu başım benim. Ben gede gurbet diyarında kalır idim yalnız. Olmasa milleti derdü bela yoldaşım benim. Yavuz Sultan Selim'in güzel şiirlerinden bir bölümü. Yavuz Sultan Selim Osmanlı padişahlarından 9. padişahı. Padişah olmadan önce yaklaşık 23 yıl gibi Trabzon'da sancak beyliği yaptığı zamanlarda özellikle Anadolu'nun Mezopotamya toprakları üzerinde İran, Irak, Suriye gibi bu topraklarda gelişen olaylara karşı önlemler alınması gerektiğini düşünüyordu ve bu konuda çalışmaları vardı. Özellikle Yavuz Sultan Selim İdrisi Bitlisi, yani burada aşiret reislerine ünlü siyasetçilerden biriyle görüşür, durumu anlatır. Geçmişte yaşanmış, tarihte yaşanmış olayları bizzat anlatarak aşiretlerinin kendisine bağlanmasını ve bu dolayısıyla hem Anadolu'da, Mezopotamya'da ve Orta Doğu'da barışı sağlamak suretiyle İslam coğrafyasında barışı sağlamasını gerçekleştirmiştir. Yavuz Sultan Selim, tabi Cengiz Han'ın torunu Hülagü Bağdat tarafına sefere çıktığında Abbasi halifesi, son halifesi olan Mustasım, 37. son Abbasi halifesi tabi ele geçirir. Şehri yağmaladıktan sonra şehrin önemli şahsiyetli insanları, kişileri öldürmek, kanını akıtmak uğursuzluk olacağından dolayı onları halıya, bir kilime sarıp atların üzerinde dolaştırarak onları öldürdüğü rivayet edilir. Yani bir nevi farklı bir yönde katliam yapmıştır. Tabi yine Cengiz Han'ın oğlu, ya daha doğrusu torunu şunu söyler. Şehrin ileri gelen şu ulemalardan, alimlerden kim varsa görüşelim, konuşalım. Yani fikir alışverişi yapalım der. Hiç kimse gelip de Cengiz Han'ın torunu Hülagü'nün karşısına çıkmaya cesaret edemezler. Çünkü her gidenin kellesini aldığı için, her gidenin canını aldığı için korktuklarından dolayı hiçbiri Cengiz Han'ın torunu Hülagü'nün yanına gidemez. Tabi işlerinden bir tanesi Toy diye geçer. Daha henüz genç yaşta, sakalı daha yeni çıkmış. Der ki ben giderim. Cengiz Han'ın torunu Hülagü'nün yanına görüşmeye ben giderim. Yalnız bana bir deve, bir keçi ve bir de horoz verin der. Bunları alır, Cengiz Han'ın çadırına doğru gelir. Deveyi, keçiyi ve horozu çadırın yanına bırakır. Cengiz Han'ın torunu Hülagü'nün yanına girer. Hülagü şöyle bir bakar, boyuna posuna bakar, der ki bula bula bir seni mi buldu derler. Başka biri yok mu? Ya daha bilgili, daha görgülü, daha böyle sorup cevap alabileceğim biri yok mu der.
Tabi Kadıhan, ya bu genç de şu cevap verir. Eğer iri cüsseli birini istiyorsanız hemen yan tarafta bir deve var. Yok, yaşlı başlı sakallı birini istiyorsanız hemen yan tarafta yine bir keçi var der. Yok eğer sesi gür, güzel birini istersen horoz var der. Yok bunları istemiyorsan ki ben varım der. Tercih senin der. Bunun karşısında Hülagü karşıdaki insanın basit bir insan olmadığını, sıradan bir insan olmadığını anlar. Şekli şemali biraz kendine çeki düzen verir. Ve sorar. Kadıhan'a sorar. Benim buraya gelmeme sebep olan nedir? Yani bu şehri fethetmem, bu kadar insanı katletmemin sebebi nedir diye sorar. O da der ki biz özümüzü kaybettik. İnançlarımızı bahane ederek mal, mülk, serveti peşine düştük. Mevki, makam sahibinin peşine düştük. Yani şan, şöhret peşine düştük. Biz bunları özümüzü kaybedip bunları peşine düştüğümüzden dolayı Cenab-ı Allah bizlere seni bu şekilde cezalandırdı diye cevap verir. Hülagü bu soruya karşılık biraz sevinir ama tabii bir katliam ortada var. Peki benim buradan gitmeme vesile olacak nedir diye sorduğunda tekrar biz, yani Kadıhan cevap veriyor. Biz tekrar kendi özümüze dönersek, mevki makam peşinde değil de birlik beraberliğimizi koruyacak şekilde yaşarsak bil ki o zaman sen buralarda barınamazsın diye cevap verir. Tabi Sur Kalesi, Diyarbakır Kalesi'nin surlarının üstünde, burçların üstünde tabi gezme şansınız var. Burada şöyle bir hikaye var. Cengiz Han tabi fethettiği topraklarda eli kılıç tutan kim varsa kılıçtan geçiriyor. Bir gün kalenin birini fethettiği zaman bütün gençleri eli silah tutan kim varsa hepsinin mezarlarını kazdırıyor. Mezarlarını kazarken yaşlı bir adam da oğlu için Cengiz Han'a yalvarıyor. Sultanım diyor, şu görmüş olduğunuz genç oğlan diyor 20 yaşında, benim kimsem yok diyor. Rica etsem diyor, yani yalvarıyor daha doğrusu. Onu affetmenizi istiyorum der. Cengiz Han ayağa kalkar hiddetle. Siz diyor oğlunun mezarını kazarken başında gözyaşı döküp bana yalvarıyordunuz. Ama siz diyor vatanınızın toprakları gözünüz önünde yok olurken sadece seyrettiniz diyor. Bundan dolayı diyor o seyretmenizin bedeli şimdi oğlunuzun kendi gözleri önünde nasıl kendi mezarını kazdığını görüyorsunuz demiş. Demek istediğim mevzu bu. Eğer birliğimizi, beraberliğimizi zedelersek ileride olacağı sadece olay şu, Vatanımızı kaybetmenin bir yana kendi mezarımızı kazmak gibi bir olay olacaktır. Doğru mudur yes ile olmak tebah? Yok mudur gelip gayrete bir intibah? Beklediğin subhi kıyamet midir? Gün batıyor, sen arıyorsun hala sabah. Milli şair Mehmet Akif Ersoy'un Uyan şiirinden bir bölümü. Şimdi Diyarbakır'ın Sur Kalesi'nin içinde tabi tarihi yerleri gezerken bir de özellikle o Süleyman Paşa, pardon Süleyman Camisi, az önce gezdiğimiz Süleyman Camisi'nin hemen güneşin oradan nasıl battığını görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara. Bir taraftan da surlar. Tabi kalenin surları biliyorsunuz dünyanın en büyük surları Çin Seddi. Dünyanın en büyük seddi Çin Seddi. İkincisi Diyarbakır surları oluyor. Şimdi Diyarbakır'da iki sur var. Bir iç kale var, bir dış kale var. İç kale şu an gördüğümüz alan yaklaşık kalenin 550 metre olması gerekiyor ama dış kale 5,5 kilometreye yakın bir özelliği var. Dünyanın en uzun, en büyük ikinci surları hem yükseklik açısından hem de burçların genişliği açısından farklı bir yapıya sahip ve hala günümüzde sapasağlam ayakta duruyor. İyaz bin Ganem komutasında Halid bin Velid, Ebu Ubeyde bin Cerrah tabi buraya kuşatmaya geldiklerinde yaklaşık 6 ay gibi burada kuşatma yapılır. Yani herhangi bir saldırı olmaz, sadece kuşatma altında tutulur. Bu dünyanın hiçbir yerinde savaş stratejisi olarak kullanılmaz. Farklı bir olay. Çünkü Halid bin Velid'in savaş taktiği çok farklı. Girdiği bütün savaşları kazanmıştır. Burada da 6 ay gibi ordusunu burada tutarak savaşı kazanmış. Birçok rivayetler var ama bu 6 ay gibi kuşatma altında durduğunda bu yöredeki bütün insanların gönüllerini fethetmiştir. Dolayısıyla kaleyi içeriden fethetmek önemlidir. Diğer bir rivayette Halid bin Velid çadırında, otağında kalırken akşam yemeği gelir. Akşam yemeğinde tabii ekmeği vardır. Sofrası çadırına koyulduğunda, ekmeğe geldiğinde ekmeğin olmadığını fark ederler. Sorarlar ekmeğin koyulduğunu ama sofrada olmadığını fark ederler. Dolayısıyla birkaç defa böyle tekrarlayınca bunu takip alırlar. Bu olayı takip alırlar. Çadırdan takip ederler. Akşam karanlığında, daha doğrusu akşamüstü yine böyle çadırına bir köpeğin geldiğini, ekmeği alıp gittiğini görürler ve köpeği takip ederler. Bu köpeği takip ederken kalenin surların gizli geçitlerini bulurlar. Yani yağmur giderlerinin aktığı, kimsenin bilmediği o gizli geçitleri bulurlar. Ve orada sahabeler sabaha karşı girerler ve kaleyi fethederler.
Demek istediğim mevzu bu. Bizim ecdat o kadar ciddi yerlere savaşırken savaşlarda yerleri yıkmıyorlar. Gönül erleriyle gidiyorlar. İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşkı olmayan kişi misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde ahu tüter. Nice güzel söylesen sözü savaşa benzer derler ya, Yunus Emre'nin güzel sözü. Burada işte sahabeler önce oradaki halkın gönüllerini fethetmek bir yana, etrafında var olan evcil hayvanları, onların da gönüllerini fethetmiş ki, sevgilerini kazanmış ki kaleyi de fethetmenin yollarını bulmuşlar. İşte Diyarbakır'ın kalenin fethini bir nevi köpeğin sayesinde, köpeğe olan şefkat, merhamet, ona olan sevgi sayesinde kalenin fethedildiği konusunda rivayetler vardır.